Arkadaşlar selam. Yeni bir HellCase videosuyla daha karşınızdayım. Bu sitede bedavadan on beş liralık bakiye kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Promo kodu yerine gelip F V kodumu kullanarak bedava on beş liranızı alıp bedavadan kasa açabilirsiniz. Ayrıca bakiye yatırdığınızda da yüzde on bonus veriyor. Ayrıca sitenin üç bin yüz dolarlık çekilişi var sol üstte görmüş olduğunuz gibi. Gelip bu çekilişe de katılabilirsiniz. Bir tane izleyicimize çıkması beni çok sevindirir. Onun dışında yine her gün bedavadan açabileceğiniz bir daily free kasası var. Buradan item de çıkabiliyor, bakiye de çıkabiliyor. Gelin biz şu an çevirelim bakalım bize ne gelecek. Tabii ki yüksek ihtimalle düşük şeyler geliyor ama görmüş olduğunuz gibi iki dolar da çıkabiliyor. Ayrıca üç tane dört tane falan item gelebiliyor. Random item diye bir seçenek var. Bunları da kullanmayı unutmayın. F B kodumla da zaten bedava on beş lira bakiye kazanabilirsiniz. Şimdi gelelim kasa açmaya. yedi yüz dokuz dolar bakiyemiz var. Bunu güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Bir tane Prince kasası var. iki yüz kırk dolardan iki yüz on bir dolara düşmüş. Ben bir tane bunu açarak videomuza giriş yapmak istiyorum. Çünkü otuz dolar az bir meblağ değil indirim için. Bakalım güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? Hadi oğlum. Tamam. Bloodsport'a okeyim. iki yüz dolar ama bu da bir yüz yetmiş vardır diye düşünüyorum en azından. yüz on dört dolar. Bayağı kötü bir açım yaptık. Sıkıntı yok. Devam edelim. Belki diğer kasalardan katlarız. Ben bu videoda indirimli kasalardan açmayı tercih edeceğim. Mesela bu kasa yedi dolardan altı dolara inmiş. Hemen bir on tane açmak istiyorum. İçerisinde full enjektör var ve birisi çıkarmış abi. Ne zaman çıkarmış? Bugün, dün çıkarmış. Bize maalesef görmüş olduğunuz gibi <laughs> sekiz tane P iki yüz elli kostümü geldi ama verdiğimizin yarısını da almış olduk. Bir on tane daha açacağım. E, demek ki yüksek şansla P iki yüz elli geliyor. Aynen yüzde altmış iki şansla P iki yüz elli çıkıyor. Düşük ihtimal diğerlerinden çıkartabiliyoruz. otuz sekiz dolar. Böyle aslında hani bakiyemiz çok gidiyor farkındayım ama pahalı bir item gelirse bayağı vururuz diye düşünüyorum. Bir tane daha açtık. Yine P iki yüz elli geldi. Son kez açacağım. Daha fazla şans vermek istemiyorum bu kasaya. Yine verdiğimizin yarısını aldık. Lan harbiden şansa masın şuralardan bir tane tutturursak çok güzel katlayacağız ama tutturamadık mı? Yine tutturamadık beyler. Neon Rider geldi. Kurtarır mı bilemem. elli dokuz dolar. kırk dokuz dolar. Ee, bu da çöp bir açılım oldu. Şu min kasasından da bir üç tane açmak istiyorum. Yine indirimli kasalardan devam edeceğiz. doksan beş dolar verdik. Bakalım elimize ne geçecek bizim. Hadi oğlum bari buradan katlayalım lan. Her kasadan da batmayalım. Bak ucu ucuna bıçak kaçtı. Mecha Industry, Frontside Mist. Aslında üçü de çok güzel itemler. Envantere çekilebilecek itemler. Bir tane de parça çıktı görmüş olduğunuz gibi. Bu parçadan dört tane çıkardığımızda bu itemi bedavadan envanterimize çekebiliyoruz. Sitenin en sevdiğim yanlarından bir tanesi de bu arkadaşlar. Gelip ucuz bir kasa bulun. Ee, şöyle altında skin shard yazar. O kasalardan çokça açın. Parçalardan dört tane edinin ve envanterinize çekin. Mesela bu kasada yine indirimli. Ben olsam sizin yerinizde bakiye yatırdığımda F B kodunu kullanarak bu kasadan açarım. Çünkü beş tane görmüş olduğunuz gibi e, parça var. Bakalım bunlardan bir tanesini çıkartabilecek miyiz? Bedavadan bir tane U S B'miz neden olmasın. Hızlı hızlı açılım yapacağım. bir dolar verdik. beş dolar aldık. on üç dolar verip beş dolar aldık. Bir tane daha açıyorum. Bu sefer ne aldık? on iki dolar. Verdiğimizi almış olduk. Bir tane daha açalım. Hadi oğlum.
Bak çok güzel itemler var ama bize gelmiyor ya. Bir tane en azından Cortex çıkardık. Kaç para ediyor? yedi dolar. Son bir şans daha vermek istiyorum bu kasaya. Bakalım son kasamızdan katlayabilecek miyiz? Eğer bundan da katlayamazsak zaten çok da bir bok yemeye gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi bir tane parça çıkardık. Bu arada arkadaşlar kendi çekilişimiz var bu sitede. Ee, çok az kişi katıldı. Katılmak istiyorsanız eğer e, açıklamaya linkini bırakıyorum. otuz altı kişi yatırmış. Normalde F B kodumu kullanıp bakiye yatırdığınızda yüzde on bonus alıyorsunuz biliyorsunuz. Bunda yüzde on bonus almıyorsunuz ama çekilişe katılıyorsunuz. Linki zaten açıklama kısmında var. Büllük case'ten hiç açmadık. Bir tane de bundan açalım on tane. yirmi dokuz dolar verdik. Buna ben bir şans vereceğim. Katlatamazsa bırakır geçerim abi. Zınk diye koyduk. Night Terror belki biraz para edebilir. Baktık verdiğimizi yine alamadığımız bir kasa. Şimdi her açtığımız kasadan battık. Siz bana diyorsunuz işte sen katlıyorsun ediyorsun. Site sana şans veriyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Benim videosunu çektiğim hiçbir sitede scam olayı yok. Yani ekstra şans vermiyorlar. Görmüş olduğunuz gibi batıyoruz ve ben bu videoyu paylaşacağım. Hani her zaman katlıyoruz diye bir şey yok. Bazen battığım videoları paylaşmak istemiyorum. O ayrı. Hani güzel seyir zevki olmadığı için. Şimdi iki yüz seksen iki dolara kadar düştük. yedi yüz dolarla başlamıştık. Ne yapacağız? Aha da bu Treasure kasasından açmaya karar verdim. üç tane geleceğim. Açacağım. Bakalım ne çıkaracağız. Değişik bir açım tarzı var. İlk kez görüyorum ben de. Opening diyor. Hadi oğlum. Neo mi çıktı? Aa, bir tane daha açılıyor. Tamam. Açılımı çok değişikmiş bu arada kasanın. İlk kez görüyorum ben. Aha üç tane item birden çıktı lan kasadan. Bakiye falan da çıkabiliyor. Vay anasını. Çok değişik bir olay beyler. İlk kez görüyorum ben de. Oy, bıçak katladık oğlum. Mükemmel. Hepsini satabiliyoruz. Gerçekten çok değişik bir olaymış. İlk kez karşılaştım. Bir üç tane daha açacağım ya. Farklı olduğu için hoşuma gitti. Bir üç tane daha açalım bakalım bıçak alabilecek miyiz? Random item çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. altmış üç dolara ben okeyim. altmış üç dolara okeyim valla. İkinci açılıyor. Bakalım ne çıkacak. Bundan çöp çıktı. Sonuncu bakalım. Hadi oğlum. Bir tane daha bıçak ver. Bir tane daha bıçak istiyorum senden. on altı dolarlık M dört çıktı. Bu sefer az önceki gibi kar edemedik. Ama gerçekten farklı bir olaymış. Hoşuma gitmedi değil. Deadly Fangs diye bir kasa buldum. dört tane açamıyorum. üç tane bundan açalım son olarak. Buy diyelim. Zınk diye açalım kasaları. Bayağı pahalı bir kasa. İçerisinden güzel bir şey çıkartabilecek miyiz? M dört A bir Asiimov eğer Factory New ise yetmiş dolar. Gerçi bunda Factory New yoktu ama bayağı para eden bir P doksanımız da var. Yani verdiğimizin yüzde yetmişini mi altmışını mı ne aldık? Quarter Billion kasasıyla videomuza veda edelim en iyisi. Şöyle bir on tane açıyorum. Hızlı bir açım yapacağım. Bakalım katlayabilecek miyiz? dört tane In Living Color geldi. kırk altı dolar. Yani verdiğimizi alamamışız hala. Bir tane daha hızlı açım yaptım. Code Red para edebilir beyler. Zınk yüz on yedi dolar. Bir tane daha onlu. yüz kırk beş dolar. Son kez açamıyoruz. Bu sefer beşli açarız o zaman. Hemen hızlı bir açım daha yaptık. Ve yine güzel bir şey çıkartamadık. Hep In Living Color geliyor. Yani eğer bu skin seviyorsanız bu kasa tam sizlik olabilir yani. Evet, yine In Living Color'a boğulduk valla. Son kez açıyorum ve videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bir önceki videomuzun çekilişiyle devam edeceğiz. Dediğim gibi F B kodumu kullanarak bedava on beş lirayla siz de kasa açabilirsiniz bedavadan. Ee, onun dışında bakiye yüklerseniz de yüzde on bonus veriyor.
Şöyle katılan kişilere bakalım kaç kişi olmuş. Zınk diye baktık, seksen beş kişi katılmış. Kazanan kişiyi seçtik. Recep Çevik oldu. Instagram'dan takip ediyorsa kazanan bu arkadaşımız olacak. Şöyle bir baktık, takip ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.